Koskoca savcı Ilgaz kaçırıldı. Peki Ilgaz'ı kim kaçırdı? Hepinizin merak ettiği soru bu. Yargıda bizleri neler bekliyor? Finale çok az bir zaman kaldı bilmeyenler için. Yargı bu sezon bitiyor arkadaşlar. Ve finale doğru da heyecan giderek artıyor. Final mutlu son mu mutsuz sonla mı bitecek, bu da merak ediliyor. Finalde Ilgaz'ın öleceği iddiaları var. Bu iddialar doğru mu? İşte neler bekliyor? Haydi anlatımıma geçeyim. İlk öncelikle Ilgaz'ı kim kaçırdı? Burada iki ihtimal var. Bu iki ihtimali sizlere açıklayacağım arkadaşlar. İki teori. Bu iki teoriden birisi garanti bir şekilde yaşanacaktır. Ambulansla gelen kadın öldü. Zengin karı kocayı Ilgaz serbest bıraktı. Ve Ilgaz'ı da ölen kadının kocası kaçırdı. Bu birinci teori arkadaşlar. İkinci teori ise İclal Savcı'nın düşmanları ikinci ihtimalde. İclal Savcı'nın babasını öldüren kişi kaçırmış olabilir Ilgaz'ı. Bu da ikinci teori. Senariste bir eleştirim olacak. Bence bir savcı bu kadar kolay bir şekilde kaçırılmamalı. Yani bir savcı bence kaçırılmamalıydı. Böyle bir sahne yazılmamalıydı arkadaşlar. Yani savcı kaçırılması kolay bir şey değil. Sizlerin merak ettiği bir diğer soru da Ilgaz kaçırıldı. Ilgaz finale kadar bulunmayacak mı? Finalde Ilgaz'ın ölümü bizlerle mi olacak? Finalde mutlu son mu kötü son mu? Arkadaşlar aldığımız duyumlar yönünde merak etmeyin. Ilgaz bulunacak. Finalde yani mutlu sonla bitecek arkadaşlar. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Ilgaz finalde mi bulunur, ondan öncesinde mi bulunur? Şu anlık belli değil o senaryo arkadaşlar. Sizler de yargı mutlu sonla bitsin diyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı senaristimize göstermiş olursunuz. Olacaklardan bilgi sahibi olmak isterseniz de bence kanalımıza abone olun, haberdar olun.